Çok güzel yemekler varmış. Acaba ben bunlara bakarken ne olur? Hı? Kamera açık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süper Bey'in videodan selamünaleyküm. Sizlerle beraber gördüğünüz şey yapacağız. Arkadaşlar bu challenge buldum bu kağıttan. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Arkasında göstereyim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yazılar görürsünüz. Arkadaşlar yarın bu saatlerde falan arkadaşlar Ramazan'da saat 3'te yani sabah 4.30 saat kadar arkadaşlar. Böyle hani mesela oluyor ya böyle Ramazan'da falan yemek çektirir. Evet, onlar çekeceğim. Arkadaşlar eğer o video çekmemi istiyorsanız buradan like atıp şuradan abone olabilirsiniz ve yorumları bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun part 2'si gelmesini istiyorsan bu video part 1, yani öbür video part 1. Part 2'si de 2 ay sonra gelecek. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ama çok çok seviyorsunuz. Görüşmek üzere.